Biliyor muydunuz? Kur'an'ı Kerim'de İncil'in tahrif edildiğine dair hiçbir ayet yoktur. Tevrat'ın ise o dönemde Arabistan'da yaşayan Yahudiler tarafından yanlış yorumlandığı birkaç ayette yazılıdır. Ama kesinlikle Kur'an'ı Kerim'de kitapların, Allah'ın sözlerinin ne İncil'in ne de Tevrat'ın ve de Zebur'un tahrif edildiğine dair tek bir kelime dahi yoktur. İncil ve Tevrat'ın tahrif edildiğini ilk söyleyen kişi, bir saray soytarısı olan ve Emeviler döneminde Hz. Muhammed'den 300 yıl sonra İspanya Endülüs Sarayı'nda yaşamış Abdullah İbni Hazm adli kişidir. Saray soytarısı diyorum çünkü Abdullah İbni Hazm bir saray görevlisinin oğludur ve sarayda yaşayıp eğitim almış, tariflere göre tıpkı hadislerde belirtilen Ebu Cehil ve Ebu Leheb tarzında biridir. Yani İslam tarihinde 300 yıldan fazla bir sürede İncil'in ve Tevrat'ın tahrif edildiği hiç konuşulmamıştır bile. Şimdi size bir soru. İslamiyet'e göre imanın şartları 6 tanedir ve bunlardan birisi peygamberlere iman, diğeri de kitaplara imandır. İman etmek demek de sadece inanmak demek değil, bağlılıkla itaat etmek, benimsemek demektir. İslam dünyasında İncil ve Tevrat için değiştirilmiş diyenler, Kur'an-ı Kerim'e karşı yani Allah'a karşı gelmiş olmaz mı ve İslam'dan, dinden çıkmış olmaz mı? İşte size Kur'an'da Tevrat ve İncil'in asla değişmez olduğunu anlatan ayetler. Maide 43. ayet. Onlar yanlarında Allah'ın hükmü bulunan Tevrat varken seni nasıl hakem kılmak isterler? Sonra da bunun ardından yüz çevirirler. İşte onlar inanmış kimseler değildir. Bu ayetten anlamalıyız ki o dönemde Tevrat değişmemiş şeklinde orada bulunan Yahudilerin yanında mevcuttu ve Hazreti Muhammed'den bazı konularda hakemlik etmesini istediler. Aksi halde Allah Tevrat'ın değişmiş olduğunu söylemez miydi? Maide 44. ayet. Şüphesiz Tevrat'ı biz indirdik, onda hidayet ve nur vardır. Allah'a teslim olmuş nebiler, Yahudilere onunla hükmederlerdi. Rabbaniler ve ahbar da Allah'ın kitabından korumakla görevlendirildikleri için onunla hükmederlerdi. Onlar onun üzerine şahittiler. Bu ayette de değiştirme diye bir kelime geçmez, aksine onlar onun üzerine şahittir diyor. Maide 5:46. Onların ardından ellerindeki Tevrat'ı doğrulayan ve içinde hidayet ve nur bulunan Meryem oğlu İsa'yı gönderdik. Ona kendisinden önce gelen Tevrat'ı doğrulayan bir rehber ve öğüt olarak İncil'i verdik. Bu ayette de gördüğünüz gibi Tevrat'ın değişmiş olmadığını ve İncil'in onu doğrulayan bir rehber olduğu yazılıdır. Maide 47. ayet. İncil sahipleri Allah'ın onda indirdiğiyle hükmetsinler. Kim Allah'ın indirdiğiyle hükmetmezse, işte onlar fasıkların ta kendileridir. Gördüğünüz gibi bu ayette de Hristiyanların İncil'de yazılanlara göre hükmetmeleri yazılıdır. Değişmiş olsa Allah bunu belirtmez mi? Maide 68. ayet. Daki ey kitap ehli, Tevrat'ı, İncil'i ve Rabbinizden size indirilenleri uygulamadıkça bir temel üzerinde değilsiniz. Eğer Tevrat ve İncil değiştirilmiş olsaydı, Allah kitap ehlinden onlara indirileni uygulamalarını ister miydi? Değerli kardeşlerim, Kur'an'da bunlar gibi yüzlerce ayet, Tevrat, Zebur ve İncil'in asla değişmediğini ifade eder. Bu kısacık ömrümüzü ilahi gerçekliklerle zenginleştirmek, bizlerin ilk asli görevidir. Sahtekarlardan uzak durmanızı ve sizi ilahi gerçekler ile buluşturan kanalımızı takip etmenizi tavsiye ederiz. Sağlık ve mutluluk ve de esenlik içinde yaşamanız dileğiyle, hoşça kalın.